Uzun süredir birlikte olduğu kişiden ayrılan Esra, karşı taraf bu ayrılığı kabul etmemesi sonucu olay yaşanmasından 2 ay, 3 ay öncesine kadar yoğun bir şiddet, baskı ve tehdit ile Esra'yı ayrılma kararından döndürmek için çabalamıştır. Ancak Esra dik bir duruş sergilemiştir. Defalarca kez kadese basmıştır, şikayetçi olmuştur. Ancak buna rağmen maktul ısrar takibini ve tehditlerini sona erdirmemiştir. Olay da zaten Esra'nın evinin 100-150 metre ötesinde aniden karşısına çıkması ve ölüm tehdidini yüzüne karşı söylemesi sonucu kendisini savunma, annesini savunma, meşru savunma kapsamında eylemi gerçekleştirmiştir ve olay günü tutuklanaraktan şu an Aydın E tipi kapalı kadın ceza infaz kurumunda bulunmaktadır. Mütalayı bekliyoruz. Mütaladan sonra son sorumuzu yapacağız. Ümidimiz bir an önce Esra'nın meşru savunma kapsamını değerlendirip tahliye olması, ceza almamasıdır.
Didim Ekmek ve Gül olarak buradayız. Esra Abid'in yaşadığı, Türkiye'de yaşayan birçok kadının yaşadığı olayla hemen hemen aynıdır. Esra Abid kendini savunmuştur. Aynı olayı yaşayan bir kadın olarak onun duygularını çok iyi anlıyorum. Bu bir nefsi müdafadır. Ve Esra Abid özgür kalana kadar biz kadınlar Esra Abid'in her zaman yanında olacağız.
Kadın platformu olarak buradaydık. Bu dava bir kadın arkadaşımızın uzun süre gördüğü şiddet karşısında bu şiddet o kadar uzun süre ve o kadar cana kasteden olmuştur ki kadın arkadaşımız kendini savunmak zorunda kalmıştır. Bütün kadınlar Esra'nın yanındayız.
Mahkeme sürecini takip ediyoruz. İşte avukatımızın da biraz önce açıklama yaptığı gibi Esra'nın kendini savunması anlamındaki bir müdahalesi olmuştur. Haklılık yönlerini işte mahkeme sürecinde tartışıldı, tanıklar dinlendi. Örneğin bir tane tanığın diyor ki işte ya kendisi ölecekti ya da Esra öldürecekti ve bu Türkiye'de şu anda kadın cinayetlerinin her gün cinayet yaşanıyor. Belki biz şu anda bunu konuşurken bile bir kadın öldürülüyor, bir kadın tacize, tecavüze maruz kaldığı için bu davanın takipçisi olacağız. Ekmek Gül olarak, kadın platformu olarak.